Ama öyle bir gündemimiz var ki aslında mesela bugün Ankara'da büyük bir fırtına var. Umarım büyük bir zarar gören olmamıştır. Özellikle de can kaybı olmamıştır ama ani ve aşırı iklim olaylarıyla karşı karşıya olmamız artık iklim değişikliğinin ne kadar etkin ve önümüzdeki süreçte de ne kadar zarar verici olduğunu hepimize sıklıkla gösteriyor. İşte bu noktada da iklim teknolojileri devreye giriyor. Çok kıymetli konuklarımızla konuşacağız. Başkent Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Teknoloji ve Bilgi Yönetimi Bölüm Başkanı Sayın Profesör Doktor Hakkı Okan Yeloğlu Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olunuz. Bugün Okan Hocam bizi kiminle buluşturdu? Çok kıymetli bir başka isim, Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı Genel Sekreter Danışmanı Sayın Doktor Serdar Gökpınar. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ee, Okan Hocam, şimdi teknolojinin güncesi diyoruz çok uzun zamandır ve teknolojiye dair gelişmeleri sevgili seyircilerimize paylaşıyoruz. Ee, pek çok şey öğreniyoruz aslında beraberce.
Evet.
E, fakat şimdi iklim teknolojileri konusunu konuşmak nereden aklınıza geldi?
Şöyle, açıkçası teknoloji yönetimi konularını hem akademik anlamda hem de uygulama alanında takip ettiğimizde önümüze ister istemez çıkıyor. Tabii burada önemli olan konulardan bir tanesi Serdar Bey'le ilerleyen zamanlarda konuşacağız ama işin içerisine iklim girdiği zaman bu sadece meteoroloji, sadece hava koşulları, sadece hava koşullarının tahmini, bunlar işin içerisinde var ama işin içerisine teknoloji girdiği zaman bunu nasıl ele alacağız, yani hangi kapsamda ele alacağız konusunda e, araştırma yaparken sağ olsun Serdar Bey'i çok uzun zamandır tanıyoruz. Kendisiyle de çok uzun zamandır e, temasa geçmeye çalışıyordum. En sonunda e, başardım bunu. Kendisini davet ettik ve birinci ağızdan her zamanki yaptığımız gibi kendisinin anlatmasını istedik. Arada işte bizim de ufak sorularımız olacak. Ama önemli bir konu olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü ilerleyen zamanlarda bizi çok daha ciddi sorunların beklediğini biliyoruz. Az önce konuştuğumuz gibi bir iki tane enteresan örnek verecek kendisi. Beni gülümseten örnekler ama biraz da düşündüren örnekler oldu.
Hı.
Kendisi de zaten bu örnekler hakkında gerekli açıklamaları yapacak.
Tekrar hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasıl başlarsınız? Çünkü benim çok önemli sorularım var. Hani akışınızı bozmak istemediğim için isterseniz sonraya saklayayım.
Şimdi şöyle başlamak isterim. Öncelikle böyle bir gündemi seçtiğiniz için teşekkür ederim. Çünkü ülkemiz gündemi ya yoğun ya çok yoğun.
<laughs> Evet, bak ortası yok.
Böyle bir ortası yok. Hatta Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bununla ilgili güzel bir sözü var. Diyor ki, Türkiye evlatlarına kendiyle başka bir şeyden meşgul olma fırsatı vermiyor. Şimdi bu araya e, acil gözükmeyen ama çok önemli bir e, sorunsalı aldığınız için ben öncelikle teşekkür ederim.
Sağ olun.
E, çünkü hep bunu yaşayacağız. Yani gündemimiz, kısa vadeli gündemimiz ne olursa olsun, e, orta uzun vadede sürekli artan biçimde iklim konusunu yaşayacağız.
Hı hı.
Ben müsaade ederseniz Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı ile ilgili birkaç cümle sarf etmek isterim.
Lütfen.
bin dokuz yüz doksan bir yılında kuruluyoruz. Tek, ilk kez Türkiye'de teknoloji desteklerini vermek üzere, bir takım fonları dağıtmak ve yönetmek üzere. Kanunla kurulmuş vakıf statüsünde ama kamu özel ortaklığı, yönetim kurulumuzu herkes temsil ediyor ama kamu değiliz, bir vakıfız. Öncül iş modelleri çalışıyoruz. Yani biz yaygın konuları veya yaygın çalışılan şeylere biz girmiyoruz. Bir, hatta uluslararası bağlamda da bir teknoloji ve inovasyon ajansı olarak da kabul ediliyoruz. Bununla ilgili uluslararası örgütlere de üyeyiz. Ar-Ge ve teknoloji destekleriyle başlamışız. Daha sonradan e, Teknopark girişim sermayeleri, hatta birkaç Teknopark'ın kuruluşunda bizim de e, çorbada tuzumuz var. Teknoloji ekosistemi içindeki paydaşların geliştirilmesi falan derken iki bin yirmi üç iki bin yirmi sekiz döneminde e, iklim teknolojilerini çalışmak üzere şimdi yeni bir planlama sürecini açtık ve bugün onlara çalışıyoruz.
Hı hı.
Gündemimiz bu.
Harika bir gündem ama kendini de asla unutturmayan bir gündem. Bugün dışarıdan geliyoruz hepimiz. Gördük yine o ani ve aşırı iklim olayları artık yanı başımızda e, ve can alıyor e, üstelik. E, efendim şimdi biz aslında e, şöyle düşünürüz hep. Sanayi devriminden sonra biz dünyayı kirletmeye e, başladık ya da çoğalttık bunu. E, dolayısıyla aslında bunun suçlusu sanayi ve teknoloji. Ama e, burada bambaşka bir şey konuşacağız. Aslında onu geri çeviren ya da en azından durduran, iklim değişikliğini durduran teknolojilerden mi söz ediyoruz?
İklim teknolojinin tabii standart bir tanımlanma biçimi var. E, Farklı farklı tanımları da var burada. Yani böyle oturmuş, kurala bağlanmış bir şey değil ama iklimin değişikliğinin azaltılması, bununla mücadele edilmesine yönelik teknolojiler diyebiliriz. İkinci bir grup iklim değişikliğine uyum sağlanmasına yönelik teknolojiler. Üçüncü bir grupta bu sonuçları yönetmemizi sağlayan teknolojiler diyebiliriz. Yani böyle bir tabir kullanalım. Ve mesela bugün bu konuda da dünyada çok çalışan yerlerde muazzam yatırımlar var. Dönüp biz baktığımızda Türkiye'nin de bu konuya hazırlık yapması gerektiğine dair planlarımızı yaptık. Biz iklimin kendisiyle uğraşmıyoruz ama iklim teknolojilerini climate tech diye de geçiyor uluslararası bağlamda. Gelecek otuz kırk yılın konusudur. En azından otuz kırk yılın konusudur ve bununla ilgili dersimize çalışıyoruz. Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı hep yaptığı gibi türünün ilk örneği diyebileceğimiz bir program modeli oluşturdu. İklim teknoloji projelerini hayata geçirmek için ve bununla ilgili pazarı da oluşturmak için, bunu tetiklemek için, hızlandırıcı olabilmek için bu sektörün gelişmesine öncülük yapmak üzere yola çıktı.
Şöyle de bir durumumuz var. Şimdi teknolojik bağlamda Türkiye'yi değerlendirirsek iklim teknolojilerinde bir de avantajımız var. Belki onun için de çok üzerinde durmak lazım. Son otuz yıl önce bir internet devrimi başladı. Arada bir biyoteknoloji devrimi diyebileceğimiz konu var. Türkiye bu konularda gecikti. Ama mesela iklim teknolojilerinde tüm dünyayla birlikte başlıyoruz. Onun için gecikmiş değiliz. Yalnız bu tabii bizim defansif değil, biraz da ofansif veya fırsat yönünden de düşünmemizi gerektiriyor. Onun için biz önümüzdeki beş yılı sırf bu konuya ayırdık.
Ama bize bir somut iklim teknolojileri deyince bildiğimiz ya da bilmediğimiz örnekler verebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi bunu ele aldığımız bir takım yayınlarımız da var. Teknoloji radarı diyebildiğimiz. En başta bir kere sınır aşan bir sorun. Bunu adını öyle koyalım. Bununla ilgili bir örnek de vereceğim. Fakat ondan önce mesela bütün enerji sisteminin dönüşümü.
Dönüş.
Karbon salmayan diyoruz. Tabii bunu da açalım. Karbondioksit, metan, nitrüz oksit ve bir takım hidroflorokarbonlar gibi gazların salınmamasını gerektiren teknolojiler. Böyle olunca işte termik santraller hemen soru işareti haline geliyor. Kömür yakıyor. İşte e, doğalgaz santralleri. E, bunların yerine e, mesela enerjinin üretiminde güneş enerjisi, rüzgar enerjisi gibi e, teknolojilerin kullanılması, yaygınlaşması ki Türkiye'nin bu anlamda çok avantajları da var. Ama bunlarla sınırlı değil. E, mesela hidrojen ekonomisinin gelmesi, hidrojenin çok yoğun kullanılması, e, gerek e, doğrudan yakılarak gerek e, elektrik üretiminde. Mesela bu bir teknoloji alanları silsilesi, ne olduğunu e, izah edebiliriz. E, enerjinin depolanması, mesela bu da iklim teknolojilerine giriyor. Çünkü güneş gündüz belli saatlerde var, akşam yok. O zaman gündüz yoğun üretileni e, gece kullanmak veya mevsimsel olarak e, belli dönemlerde çok yoğun e, hidroelektrik santrallerde üretim olabilir. Bunları mevsimsel depolayacak işte e, ağırlık gibi, pompajlı sistemler gibi veya hidrojen gibi teknolojiler bir çırpıda böyle kolayca sayabileceğimiz konular. Altına indiğimizde çok başka detaylar da var. O konuda da ilgili örnek verebiliriz.
Benim bu konuda bir e, anlatırken dikkatimi çeken bir e, konu oldu. otuz kırk yıllık bir e, zaman sürecinden bahsettiniz ama bir beş altı yıllıkta bir hazırlanma süreci gibi bir yaklaşımdan bahsettiniz. Şimdi bu beş altı yıllık bir planlamayla otuz kırk yılı e, böyle kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli planlar şeklinde mi ele almayı düşündünüz?
Şimdi e, öncelikle şunu yapmak istiyoruz. Dediğim gibi bir yatırım programı oluşturuyoruz.
Evet.
Bu oluşturduğumuz yatırım programı çerçevesinde belli teknolojileri Türkiye'ye kazandırmak için hızlandırıcı etkisi yapacağız.
Tamam.
Burada da hatta bir şeyimiz var. E, her yıl bir büyük proje gibi bir yaklaşımımız var. E, şöyle bir örnek vereyim. Şimdi niye bunlar uzun sürüyor? Sınır aşan bir konu. Hemen sorunu çok basitçe tarif ederek e, belki oradan çözümün nasıl olabileceğine dair de bir örnek. Bugün evlerimizde veya günlük yaşamımızda bir takım ürünler tüketiyoruz. Nedir bu ürünler? E, işte ne diyelim, kozmetik malzemeleri, e, gıdalar, bisküviler, işte fındık kremaları falan. Bunların hepsini arkasını çevirdiğinizde bir şey yazıyor. Diyor ki palm yağı diye bir şey yazıyor. Şimdi bu palm yağını bunların içine koyuyoruz fakat e, sağlığa etkilerini bir kenara koyuyoruz. O konuda da çok eleştiriler var. Uzman olmadığım için girmeyeceğim. Bir de bunun küresel etkisi oluyor. Mesela nasıl oluyor diyelim. Ee, Endonezya'da e, daha fazla palm yağı talebi oldukça alan açmak için yağmur ormanları yakılıyor. Onların yerine palm ağaçları dikiliyor. Bu yakılan şeyler çok büyük e, miktarda yakıldı diyelim. E, bunlar gökyüzüne çıkıyor, e, sera gazları. Hemen ardından e, bu tabii küresel ısınmaya katkı yapıyor. Türkiye'de biz bugünkü belki e, iklim etkisini bu şekilde görüyoruz. Yani kendi tüketimimiz, kendi talebimiz sonucu bir başka yerde hiç görmediğimiz, gitmediğimiz, belki de hiç gitmeyeceğimiz bir ülkede bir şeyler oluyor. O da bize etki yapıyor.
Etkisi bize
Kelebek etkisi. Evet.
Şimdi bu sınır aşan bir problem. Tabii. Fakat bugünkü dünyanın yönetişim biçimi, yönetim biçimi e, sınırları olan devletler şeklinde. Örneği de şuradan vereyim ki T T G M'nin tarihçesiyle de doğrudan ilişkisi vardır. Ee, dünya benzer türde bir problemi bin dokuz yüz yetmişlerde seksenlerde yaşadı. Tam benim ergenlikten çıkıp işte e, gençliğe geçtiğim dönemde bir e, ozon tabakasını etkileyen gazlar problemi vardı. Kloroflorokarbonlar. Şimdi biz bunu nasıl yaşıyorduk? Biz e, işte herhangi bir şeyden e, bu tarz konunun uzmanı olmadığımız için, yaşımız da küçük olduğu için işte saç spreyleri yasaklandı, deodorantlar yasaklandı falan gibi doğrudan hayatımıza etkisi bu şekilde.
Kısa vadeli hemen.
Kısa vadeli.
Evet, evet.
Fakat bunun arkasında başka bir şey vardı. E, niye bu süreçler uzun sürüyor? Oradan başlayalım. Teknolojinin gelişimi de zaman alıyor. E, kloroflorokarbonlar e, ultraviyole ışınları bloke eden ozon tabakasını bir şekilde aşındırıyor. Tabii böyle bir tabaka dediğimizde gittiğimizde vurduğumuz bir şey değil de işte gaz yoğunluğu e, içinde belli molekül sayısından bahsediyoruz.
gibi düşünüyoruz ama değil, gaz tabakası.
bin dokuz yüz yetmişli yıllarda bu tespit edildi ve yetmiş dört yılında isimlerini anmak istiyorum çünkü bu iki kişiye çok şey borçluyuz. Mario Molina ve Sherry Rowland isimli iki bilim insanı Nature dergisinde bir makale yazdılar. Bakın bu gazlar ağır tahribat yaratıyor burada. Daha sonra bunun üzerine gidildi, ölçümler yapıldı.
Ve hatta bu iki kişi bin dokuz yüz seksen beş yılında yanılmıyorsam Nobel Kimya Ödülünü de aldılar. seksen altıda bu kloroflorokarbon gazlarının yasaklanması için, tabii bakın makalenin basılması bin dokuz yüz yetmiş dört, tespitler daha eski, seksen altıda Birleşmiş Milletler harekete geçti.
Hı hı.
Yani küresel karar verici mekanizmanın harekete geçmesi zaman alıyor. Biz bugünkü iklim değişikliğinde de bunu yaşadık.
Tabii. Çok geç kaldık.
Yani bir bilim insanları ikna etmek için çok uğraştılar ki e, arkadaşlarımız aradılar, taradılar. Bundan yüz otuz yüz kırk yıl önce bile buna dair bir takım makalelerin sağda solda başı, basıldığı ama gene günlük yaşam içinde, günlük krizler içinde gümbürtüye
Eridiğini.
Kaybolup gitti.
gittiğini veya ciddiye alınmadığını söylüyorlar.
Kyoto protokolüne kadar ciddi hiçbir şey yok.
Evet. seksen yedide Montreal Protokolü imzalanıyor ki e, bunun ardından ülkeler aksiyona geçiyorlar. Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı doksanlı yılların ilk yarısında Montreal Protokolü'nün Türkiye'de uygulanması, yani e, ozon tabakasını incelten maddelerin kullanımının azaltılması projesinin yürütücülüğünü yapıyor. Yani biz aslında büyük projelerden birinde vakıf olarak öncü rol almışız, hep söylediğimiz gibi.
Erken hareket almışsınız.
Sonuç ne? Sonuç şu. Bugünlerde ozon tabakasının tamir olmaya başladığını görüyoruz.
Evet.
Hatta iki bin altmış altı iki bin altmış yedi sürecinde, o dönemde tamamen deliklerin onarılacağı öngörülüyor. Şimdi ne oldu? Teknolojinin bugüne göre daha geri olduğu dönemler, yani seksenler dediğimizde işte ben hatırlıyorum, belki Okan hocamız da hatırlar, cep telefonu yok, internet yok, telex, fax yok, telex makinalarıyla haberleşilen, işte mektupların elle veya resmi şeylerin daktilo ile yazıldığı dönemden bahsediyoruz. Bir şey gönderdiğinizde yanıtını almanız bir ayı falan buluyor. Böyle bir ortamda tabii dar bir konuda belli bir sınıf maddenin yasaklanarak insanlığın ortak harekete geçmesi konusunda sonuç alabilmişiz. Bugün tabii bilim ve teknoloji anlamında çok çok daha farklı bir noktadayız. Ama süreç gene aynı şekilde yürüdü. Önce bir red şeklinde ilerledi.
Hı hı.
Bunu bir kenara koyuyoruz. Ee, işte küresel olarak insanlar birbirini ikna etmeye başladılar. Bugün geldiğimiz noktada iklim teknolojisi dediğimiz şeye trilyonlarca dolar harcanıyor. Ve buradaki değişim dönüşüm de tüm ülkelerde olacak. Biz de bu kaynakları harcayarak e, kaçırmayacağız.
Kaçırmamalıyız. Geç kalmamalıyız.
Kaçırmayacağız hatta. Ben e, onu da
Kaçırmayacağız.
O zaman iki ana alan ayrılıyor e, anladığım kadarıyla. Bir, e, mevcut olanı koruma yönünde. Yani bir bozunumu koruma yönünde. İki, bozulanı tekrar inşa etme, tekrar geri kazanma yönünde. Şimdi dolayısıyla bu iki ana alanda e, hareket ettiğimiz zaman bunlarla ilgili teknolojik gelişmelerde farklılık gösteriyor anladığım kadarıyla.
ee, şimdi belki böyle bir kategorik ayrıma gitmek gerekirse şöyle ikiye ayıralım.
Nasıl tamir ederim? Tamir etmem için benim atmosferden sera gazlarını çekmem lazım.
Çekmek lazım.
Buradaki teknolojiler belli. Birincisi e, biyokütleyi arttırmak. Nedir? E, ağaçlar, işte algler e, gibi e, biyokütleyi arttırarak yapabiliriz. Yani ağaç dikmek gerçekten veya bir takım bu e, karbonu hızlı absorbe edip bünyesine alabilen, hapsedebilen e, bitkiler.
Hı hı.
İkincisi karbon yakalama, serbest karbon yakalama dediğimiz bazı teknolojiler gelişiyor. Tabii bugün gelişen teknolojiler e, ölçekleri, deneme ölçekleri küçük olduğu için bir bölümü pahalı. Yani atmosferden karbonun tonunu veya karbondioksit eşdeğeri şu kadar olan e, salımı e, çekebiliyorum ve şu kadara çekiyorum diye rakamlar var.
Hı hı.
E, bu sadece teknolojik olarak çözülmeyecek. Teknolojiler burada bir şeyleri mümkün kılacak. Bir de e, karbon hiç salmadan insan faaliyetlerini yürütmek gibi teknolojiler var. Bu çok derya deniz büyük bir konu. Yani e, binalardan ulaşıma, e, tüm enerji sistemimiz, elektrik sistemimizin kendisinden ne diyelim e, gıdaya kadar bütün yapıların değişmesi bekleniyor ve gerekecek e, diye söyleyeyim.
Hı hı.
Gereklilik kendinden ortaya çıkıyor zaten. Oraya doğru gidiyoruz.
Evet, şu noktayı açtık. Yani şunu bekleyelim, insanlar ikna olsun, gerekli ahlaki o bilince ve olgunluğa ulaşsın, İşte gönüllü olarak bunu yapsın noktasını geçiyoruz.
Tabii.
Bir süre sonra buna ciddi el atıldığında bu yapılacak. Ya,
Şimdi e, tam da bu noktada aslında e, Paris İklim Anlaşması'nı anmak, e, işte Avrupa Yeşil Mutabakatı'yla da e, karbon sıfır bir kıta oluşturma e, gayretlerini de takdir etmek ayrı bir boyutu ama e, bunun bir dönüşüm, yani bir yeşil dönüşüm masrafı da var. Ama yatırım açısından da aslında e, çok fazla meraklısı da var, karlı da bir iş galiba.
e, karlı olunacak ya da bir şekilde düzenlemelerle, iş modelleriyle burada bir kar gösterecek. De, e, şunu temin edebilirim ki bu şu an gelen dönüşüm tabandan gelen bir dönüşüm değil. Yukarıdan aşağıya gelen bir dönüşüm.
Dikte edilerek, mecbur bırakılarak.
E, mecbur bırakılarak, yani çok basit bir, belki de e, böyle ciddi ciddi şeyler konuşuyoruz, araya gülümseme de katmak için.
Hı hı.
E, örneğin yediğimiz hayvan kaynaklı proteinlerin, gerek süt ürünleri olsun, gerek et ürünleri olsun, e, bunların e, çevreye olan maliyeti çok yüksek.
Hı hı.
E, şimdi bunun bir takım alternatifleri olacak. Yani bitki bazlı proteinler, bitki bazlı sütler, işte algler e, ve böcekler. Şimdi bunu söyleyince tabii biz çok zengin mutfağa, harika bir mutfağa sahip bir ülkeyiz. E, bugün bir sürü insana bunu anlatmamız zor. Mesela benim Kökenim, ailemin kökeni Adana, Antep, Maraş o bölgeden. Şimdi oradaki insanlara ya eti değil de bunu tercih et diye tercihe bırakmak e, hiç kimsenin isteyeceği bir şey değil.
Kültürel olarak şu an değil, hazır değiliz.
Ama şu olduğu zaman tabii. Ha bu arada e, tabii insanın evrimsel geçmişine baktığınızda milyonlarca yıl öbür türlü olan şeyleri tüketerek gelmiş.
Tabii.
İşte deniz kabukları, böcekler vesaire gibi şeyleri. Yani hatta bugün bir buçuk milyar insanın da e, öğününde düzenli olarak böcek tükettiğini biliyoruz. Yani endüstriyel e, hayvansal gıdaların geçmişi de o kadar eski değil. E, fakat siz bunu nasıl mümkün kılacaksınız? Çevreye maliyeti çok yüksek. Gerek su olarak, gerek karbon salımı, gerek enerji. Hatta tabii
Özellikle büyükbaş hayvancılığı.
Kültürel olarak tabii.
şunu söyleyebiliyoruz. Metan salıyor.
Metan salımı.
Metan mesela karbondioksite göre on ila yirmi kat daha fazla ısıl kapasitansı olan bir e, molekül. Şimdi bunu salmamasını sağlamanın bir yolu e, bir şekilde manipülasyona gidecek. Yani bunu salmayacak bir şekilde midesel faaliyetle düzenleyecek biyolojik konular olabilir. Ama bir de acaba hayvansal et tüketimini mi azaltsak? Bunların hepsi aynı anda deneniyor olacak. Ve en ekonomik, insanlık için en faydalı yol bulunacak. İşte onun için zaman alıyor. Aynı anda aynı soruna çözüm bulan dört beş tane teknoloji konusunu bir arada görüyorsunuz. Ve bu teknolojilerden bir süre sonra bir tanesi geriye kalıyor. Şöyle olacak muhtemelen, eğer gerçekten bunu istiyorsak ki yani ne istiyorsak hayvansal proteinler olabildiğince az tüketilsin diye bir karar alınırsa, bunun yerine alternatif olarak böcek kaynaklı bir protein gelsin deniyorsa yapılacak olan şey şu: anında etin fiyatı işte üzerine konan vergide beş bin liraya çıkartılır. Muadili olan protein kaynaklarının sübvanse edilerek yüz lira iki yüz lira kilogramı alınabildiği gün e, kitlelerin neyi tercih edebileceğini zaten karar verilmiş olur. Yani e, bir yöntemi bu. Ama bazı insanlar da bunu gönüllü yapacaklar.
Hı hı.
İşte niş alanlardan başlayarak e, bu şekilde bir çözüm oluşabilir. Ama neyi seçeceğiz kararı da yavaş yavaş verilmeye başlanacak.
Tabii e, aslında doğanın normal döngüsü içerisinde o metan gazı absorbe edilip e, yüzyıllar, bin yıllar boyunca doğaya zarar vermedi. Ama biz ne zaman ek e, sera gazı salınımına sebep olduk, o zaman suçlu bizim büyükbaş hayvanlarımız oldu. Oysa ki e, sizin söylemek istediğinizi çok iyi anlıyorum. E, fakat çözüm ararken o da artık bir, bir hayvancılığın, büyükbaş hayvancılıktan vazgeçilmesi tartışılmaya başlandı. Yine dengeyi bozan biziz.
Şimdi şuna da çalışanlar var paralelinde. Madem konuyu oradan açtık.
Hı hı.
Mesela bir takım mide enzimleriyle e, işte hayvan yemlerine katılacak şeylerle acaba biz metan salımını engelleyebilir miyiz diye. Hı hı. Metan salımı bir problem. Bir yandan da işte bir kilogram hayvansal protein elde etmek için harcanması gereken enerji, kalori falan düşündüğünüzde harcanması gereken suyu işte doğrudan dolaylı hesapladığınızda çok büyük şeyler ortaya çıkıyor. Aslında çok verimsiz bir süreç. İnsan nüfusu çok azken, endüstriye daha az ihtiyaç duyulurken herkes kendi belki hayvanını çiftliğinde yetiştirirken bu göze batmıyordu. Ama şu an sekiz milyarı geçtik ve hızla ilerliyoruz ileriye doğru gibi. Bu mesela gıda yönünden uç bir örnek. Daha başka hayatımızı etkileyecek örnekleri de çok rahatlıkla verebilirim.
Bir boyutu. Hı hı. Verebiliriz. Beş dakikamız var. Var mı eklemek istediğiniz buraya kadar Okan Hocam?
Ben sadece şunu e, tabii işin içerisinde hep hani konu kapsam e, bakımından baktığımızda teknolojinin yönetimi kısmı olduğumuzda tabii her şeyden önce sizin de takdir ettiğiniz gibi planlama e, bunun içerisinde oldukça önemli.
Hı hı.
Ama planlamanın yapılabilmesi için de karar mercilerinin çok dikkatli bir şekilde konuya da hakim olmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Yani gerek politika düzeyinde, gerek karar vericiler düzeyinde. Ve sadece anladığım kadarıyla bunu e, karar vericilerden ziyade tüketicilerden tutun hani en üst düzeye kadar biraz farkındalık yaratmakta da e, önem olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ve bunun için de hani gerek vakıfların gerek işte devletin bu konuyla ilgili öngörü çalışmaları da oldukça önem kazanması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, evet, son derece haklısınız. Buyurun.
Multidisipliner bir konu.
Evet.
Yani burada gerek teknoloji...
Yani bu işin sadece, özür dilerim sözünüzü kesim, sadece bu işin mühendislik boyutundan ziyade sosyolojik boyutunu da ele alıp kültürel boyutuna mesela dediğiniz gibi şimdi güney bölgesinde hani onu ikna etmeniz neredeyse mümkün değil gibi gözüküyor ama
Hı hı.
Ya ben bile zor ikna olurum.
yani
Yani aynı fiyata
Hocam yapmayın.
<laughs>
aynı fiyata iki alternatifi sunduğumuzda. Mesela başka bir yönden gelelim. Gelecekte bizi nasıl bir yaşam bekliyor? Örneğin enerjiden gelelim. Şimdi elektrikli araçlar yavaş yavaş ülkemizde de, bazı ülkelerde, küçük ülkelerde, mesela Norveç ki nüfusu Ankara kadardır. Bu anlamda daha kolay bir takım uygulamaları hayata geçirmek mümkün. Norveç'te işte bütün araçların yüzde altmış yetmişi elektrikli hale geldi. Satılan her aracın onda sekizi ya da beşte dördü elektrikli.
Elektrikli araçlar da iklim teknolojileri kapsamında değerlendiriliyor değil mi?
Tabii ki aracın kendisi karbon salmıyor. O zaman bizim elektriğin üretildiği kısma, yani
Hı hı.
Hı hı.
enerji ve elektrik şebekesine de müdahil olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani ben termik santralde elektriği üretip onun arkasından araca veriyorsam o da bir çözülmesi gereken sorun seti olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi gene bireyin hayatına dokunalım. Şimdi gelecekte bir ev, ev hayal edelim. Evde hiçbir şey yanmıyor. Bütün her şey elektrikle hallediyor. Çünkü elektrifikasyon bunun önemli bir boyutu. Nedir? Mesela ısı pompası diye bir teknoloji var. Isı pompası şu an elde mevcut bir teknoloji ve evlere girmeye, sübvanse edilmeye başlandı. Evimizde bataryamız var.
Hı.
Çatımızda muhtemelen güneş paneli, uygun yerlerde rüzgar veya diğer yenilenebilir enerji şeylerini kullandık ama güneş burada Türkiye açısından çok daha
Güneş paneli.
Evet.
avantajlı bir teknoloji. Hele Ankara'nın güneyi dediğimizde. Bir tane dediğim gibi bataryamız var.
Biz arabamızı eve bağlıyoruz.
Hı hı.
Her elektrikli arabanın içinde bugün elli ila yüz elli kilowatt saat arasında enerji var. Bunların birkaç bin tanesini bir araya getirdiğinizde minik bir termik santral yapıyor. Şimdi ben o zaman şebekeye elektrik verebilir hale geleceğim. İhtiyaç duyduğumda satacağım, mahsuplaşacağım, yeni iş modelleri.
Hı.
İşte şu an örneğin bazı kuruluşlar yurt dışında şunu deniyorlar. Bataryaları e, yarı fiyatına sübvanse ederek veriyor.
Hı.
Ama diyor şu saatlerde ben kullanabileceğim senin araç veya ev bataryanı. Bunun için bir takım teknolojinin gelişmesi gerekiyor. Evleri yalıttığımızı, iyi izole ettiğimizi bir bakmışsınız. Evin enerji tüketimi zaten dörtte birlerine falan düşüyor. Üretilen de elektrik yeşil elektrik olduğunda, karbon salmadığında e, bu sefer de yeni iş modelleriyle destekleyip e, siz on on beş santralden yapacağınız şeyi birkaç yüz bin veya birkaç milyon kişiyle mahsuplaşarak yapacak iş modelleri ve teknolojiyi geliştirmek durumunda kalıyorsunuz.
Hı hı.
Yani sorunu ortaya koyduğumuzda bunun çözümünü teknolojik olarak sağlamak mümkün olabilecek.
Evet, e, tabii önümüzde bir süreç var e, ve belki dediğiniz gibi sübvanse edilerek ya da farklı yöntemlerle hızlandırılacak bir süreç ama sizin de emeğiniz büyük e, vakıf olarak. E, son olarak ne eklemek istersiniz efendim?
Ee, bu konu e, günlük yaşamda acil gözükmeyen ama önemli bir konu olarak karşımıza çıkıyor. İnsanlar yaşamadıkça da hissetmiyor. Biz bugün fırtınayı tam stüdyoya girmeden önce gördük, yaşadık ve evet tam tam konuşacağımız konunun belirtisi,
Hem de nasıl yaşadık?
Üzerine geldi, evet.
Tabii.
semptomunu burada görüyoruz diye. Ee, hepimizin yaşamlarına otuz kırk yıl içinde değişiklik getirecek. Şunu ekleyeyim, otuz kırk yıl hem yeterince uzun hem de çok kısa. Bundan otuz yıl önce Türkiye'de internet e, deneysel olarak geldiği zamandır. Nisan e, bin dokuz yüz doksan üç. Ben ODTÜ Makine Mühendisliği öğrencisiyken A bloktaki laboratuvarımızda ilk açıldı. ODTÜ'de iki tane laboratuvar vardı ve biz bazı üniversiteler kendi arasında ve yurt dışında konuşuyordu. Cep telefonu yoktu otuz sene önce bugün. otuz sene sonranın hayatını hayal ettiğimizde hepimiz e, gerek tüketici davranışları, gerek e, hayatı yaşayış biçimimizde bu
Tabii.
Değişiklikler.
değişiklikleri hissedeceğiz. Ama bunun arkasında çok ciddi teknolojiler var. Biz de teknoloji üreten Türkiye mottosuyla bunlardan kritik olanları Türkiye'ye kazandırmak için öncül iş modelleri geliştiriyoruz. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim katılımınız için. Var mı hocam ekleyeceğiniz?
Yok, ben de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olunuz Profesör Doktor Hakkı Okan Yeloğlu, Doktor Serdar Gökpınar. Sağ olunuz efendim.